Merhabalar, ben Aygül Yıldız. Bugün sizinle birlikte Revit çatı eğimini neden yanlış gösteriyor sorusunu yanıtlayacağız. Ancak dersimize geçmeden önce destek olmak için kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayalım diyelim. Ardından dersimize geçelim. İlk etapta bir kütle modelleyeceğiz. Architecture sekmesi altında wall komutu ile kütlemi modelleyebilirim. Ben e, duvar yüksekliğimin dört metre olmasını istiyorum. Rectangle komutu ile duvarlarımı çizebilirim. Şu an için ölçülerinin çok da bir önemi yok. Herhangi bir kütle olması benim için yeterli. Çatımızı çizecek olursak yine Architecture sekmesi altında Roof komutu ile çatımı çiziyorum. Biz şu an level birdeyiz. Çatı level ikide mi olacak diyor. Evet, çünkü çatı bir üst katta olur. Evet diyorum. Ve pick komutunu seçiyorum. Duvarlarımı seçerek çatı sınırlarımı belirleyeceğim. Ancak çatı duvara sıfır olmaz. Öyle değil mi? Buradan bir çatımızı elli santim offsetleyelim. Şöyle. Eğer sizde çatı eğimi gözükmüyorsa Define Slope kapalıdır. Buradan yanındaki e, kutucuğa işaretleyerek eğim değerinizi açabilirsiniz. Properties penceresi altında Dimension bölümünde slope yani eğim değerimi değiştireceğim. E, çatınızın eğiminin kaç olmasını istiyorsanız bu değeri girebilirsiniz. Ben yüzde otuz üç olmasını istiyorum. otuz üç değerini girdikten sonra OK diyorum. Duvarlar çatıyla birleşsin mi diye soruyor. Şu an için gerek yok. üç boyuttan bakalım. Şuradan şeritleyip renkli gözükmesini sağlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çatımızı modelledik. Ancak level bire gelip herhangi bir kesit alalım. Bakalım gerçekten çatı eğimimiz yüzde otuz üç mü? Burada crop aracını kapatabilirsiniz şurada. Çatı eğimini de Annotate sekmesi altında Spot Slope diyerek gösterebilirsiniz. Şurada çatımızı tıkladığımızda yüzde otuz üçlük bir değer göstermesi gerekirken altı yüz kırk dokuz gibi alakasız bir değer gösteriyor. Peki bu neyden kaynaklanıyor? Biz nasıl ki Revit'i ilk açtığımızda milimetre olan ölçü birimini santimetreye çeviriyorsak çatı eğimini de değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da yine Manage sekmesi altında Project Units diyorum ve slope değerini değiştiriyorum. Ancak Revit yüzde olarak değil de binde olarak çalışıyor. Milimetre olarak baz aldığı için. Bindeyi seçiyorum. Çatıma geri döndüğümde slope eğim değerini yüzde otuz üç olarak değiştireceğim. Ancak dediğim gibi Revit yüzde olarak değil de binde olarak çalışıyor. Bir sıfır fazla gireceğim. otuz üç değil de üç yüz otuz değerini giriyorum. Ve gördüğünüz gibi çatı eğimimiz düzeldi. Böylece problemimizi halletmiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.